Şimdi anlamadığım e, bir konu var. E, konu Cansel'le e, Okşan'la arasında gayet iyilerdi. E, bir şey mi oldu aralarında? Onu tam olarak algılayamadım. Kulaklıkla, yaka mikrofonumla katı, e, konuşuyorum. E, onu soruyorum. Pek de fazla beni ilgilendirmiyor ama şu kısım beni ilgilendiriyor. Var mı bilen bir kişi yazabilir mi efendim? Kısaca, öyle desen olarak istemiyorum. E birbirleriniz, e, şu an sesim geliyor mu? Geliyor. Ha. E tamam, birbirlerini sev birbirlerini seviyorlardı. O onun evine gidiyordu. Ondan sonra e şimdi ne oldu? E, dünya döner. Şu an ses geliyor mu? Gelmiyor mu? Aa! Birisi bana yazsın. Ses geliyor mu? Yaka mikrofonumu taktım. Kulaklığımı taktım. Bazı şeyleri algıladım. Ses var mı yok mu?
Evet. Şimdi ne oldu bunların arasında? Ee, düne kadar iyilerdi. Ha? Canavar olarak benzediğim, makyajsız olarak çıktığım kendi hür irademle kompleksi olmadığımın göstergesidir. Beğenen izler, beğenmeyen burada kalır. Ben iltifat istemiyorum. Sadece bir şey sormak istedim orada. Almış olduğum beyin, şu beyin var ya, Sibel Baysal beyni. Ha, orada kesinlikle ummazdım. Düşünemezdim. Ama sonuç itibariyle tabii ki biliyordum bunların sonunun ne olacağını akıbet olaraktan. İlgi alanım dışında. Fakat ee, biliyorsunuz ben Cansel'i çok severim. Cansel YouTube'da milyonlar, on milyonlarca izlenmiş bir hanımefendi. Bundan dolayı ben de diyorum ki ne? Yani e, merak etmiyorum. Merak etmiyorum çünkü lep demeden e tabii canım yani şimdi ben güzel görürüm, çekemem. E bir şebek görürüm, ona güzel derim. Bu da yalakalıktır. Çekememezliktir. Kendi şahsım adına konuşuyorum.
Ay Köneciğim, kalkıp da şimdi bana buradan güzel deseler ne olacak, demeseler ne olacak? Allah aşkına önemli olan cesaret edip de bu şekilde ekran karşısına çıkmak. Efendim bu arada e, alttan görüyorum e, Güldane ile e, Köne e, maddeleşmeye başladılar. <laughs> Bir şey daha söyleyeceğim. Sibel Baysal sosyal medyada neden çok izleniyor? Videoları neden keşfete düşüyor? Çünkü efekt kullanmıyor. Makyajsız da çıkıyor. Kendisinin çirkin olduğunu biliyor. Bundan dolayı. Ama eğer keşfet beni güzel görüyorsa e ben ne yapayım? Keşfetten para mı kazanıyorum? Hayır. Bugün bakınız efendim, az önce katılmış olduğum bir e, konuk olarak da orada diyorum ki ne? Mükremin diyorum, ondan sonra Mükremin kim diyorlar. E Çağla diyorum, Çağla kim diyorlar. E bunlar ünlü fenomenler. Bunlar Allah daha çok versin, kazansınlar. Ama demiyorlar ki ne? O kasketle e, Deniz demiyor ki veya demiyorlar. Sibel Baysal. Darısı da sana.
Çünkü ben tanınmış bir insanım. Bana gurur veriyor. Ben buna mutlu oluyorum. En azından bir like ediliyor. İzleniyorum. İlla ki para mı kazanmak gerekiyor? Ben her zaman söylüyorum. Tabii ki para sizin için önemli. Ha bu seviyesizler. Şengül hanımefendinin demiş olduğu bir şey vardı. Bu kadın zor durumdayken neden yardımcı olmadınız? Belki basamak olaraktan yukarıya doğru çıkacağım. Zaten şu an aşağıdayım. Ama yine Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun. Gün gelir devran döner. Çünkü bende kıskançlık, fesatlık yok. Ancak sizde ne var? Sibel Baysal'a evrak gönderip sahte şahitler tutup arabamı aldınız. Evimi almaya çalışıyorsunuz. O arada peki evi, arabayı bırak. Şimdi senin o yazmış olduğun dokuz dilekçeyi ben yarın gideceğim. Ben çağrılmadım. Kendim gideceğim. Ama haber geldi bana. O zaman senin oğlunu, o kocan var ya, kocan, seni artık ne yapıyorsanız beraber Esenyurt'ta. Esenyurt'ta efendim Dolapdere gibi Ankara'nın Dikmen'i değil, Çin Çin'i, Yeni Doğan'ı gibi. Orada ne yaptınız, ne ettiniz ortaya çıkacaktır. Esenyurt'ta değil, Ankara'da. Gerekli yerlere gidip ifademi verdikten sonra. Sen kimsin ki ben Şengül'e sahte şahitlik yapayım? Şengül'ün adını duymuş olsaydım yemin ederim evraklarda, bana gelen evraklarda evet derdim sana. Evet, o bana sahte tanıklık yapmış, e ben de olayım. Ben bunu kabul etmedim.
Senin vereceğin dokuz dilekçe değil, dokuz dilekçenin üstüne e, on dokuz dilekçe daha yaz. Yaz ama yazdığın kalem Hüsnü Baysal, Sibel Baysal beyniyle olsun. Beytullah'ın beyniyle değil. Veya kendi o şizofreni olan beyninle değil. Her dakika benim çocuklarım ha, e, ağlamıyor. Yayın açtığım zaman, alanen açmış olduğum yayınlarda çocuğun ağladığında hemen pat kapatıyorsun. Geliyorum diyorsun. Bunları söyleyeceksin. Söylemene gerek kalmadı. Geç kaldım. Şimdi efendim ben uyumam etmem. Bu kadın çok tehlikeli zannediyor kendisini. Devletimize karşı, sayın savcılarımıza, hakimlerimize karşı canlı yayında dilekçeler yazıyor. Yazan kişile, kişi kişilere de zaten hepsini almış vermişim. Bunu da götürüp vereceğim. Gelelim e, Esef su musun, Mesef su musun? Ki sulara kurban ol. Kendini zar zor atmışsın Hollanda'ya. Seni de şikayet ediyorum. Eylül, Gürkan Bey, sen de yazılısın. Yani e, şimdi şöyle bir şey. Ben e, Şengül'le az önce biliyorsunuz e, konuydum. Cansel.
Evet, Cansel de e, güzel görmek iyi. Fakat işte kim oradan yazıyor? Ali Büyük. Ben gerçek adım Sibel Baysal. Nasıl adımı kullanıyorsam Ali Büyük diye diyerekten de onu kullanıyorum. Söylüyorum. Senle Cansel'in arasında geçen mevzuyu tam olarak algılayamadım. Tahminim, düşüncem, kafa, beynimce nöroloji olaraktan tahminlerimi yürütüyorum. Düne kadar ben demedim mi Cansel, bundan sana zarar gelir. Karışık muşambanın oğlu na küfür ettiğimde annesi bana maymun, şebek suratlı dediğinde Şükran'dan bahsediyorum. Sahte şahitlik yaptığında e ben sana demedim mi? Dedim. Ama senin içinde benim gibi kahpelik olmadığından dolayı al sana kahpelik diz boyu. Sevgili Cansel. Tamam. Diyor ya benim e, oğlum Lubunya değildi. Lubunya olmayan entelektüel olan bir kişi, kişiler vardır. Bir de ben buradayım deyip küpe takıp sokak röportajı gerek sosyal e, medyalarda özellikle TikTok'ta ve sokak röportajında yapan senin oğlun. Kuştepe canavarı sensin, ben değilim. Alındın mı? Hayır. Ama sen de alınma. Çünkü senin oğlun bir homoseksüel. Bunu kabul etmen gerekiyor. Çünkü kendi ağzıyla söyledi bunu. Ağzıyla söylemesine gerek yok. Görsellikle belli oluyor.
Şengül Hanım'la şu şekilde dostluğumu idame ettireceğim. Ne şekilde biliyor musunuz? Bana gelen evraklarda sahte şahitlik yapmadığından dolayı dostluğumu devam ettireceğim. Şengül'ün huyunu biliyorsunuz. Ya kafasına göre gideceksiniz, madde bir şey yazmayacaksınız, sahte fekele gelmeyeceksiniz. Şengül, Şengül çok uyanık bir kadın. Neyin ne olduğunu sonra gelip bana demeyin. Şengül'le yayın açıyorsun da Şengül bizi engelledi demeyin. Bugün bile ben kaç kişiyi engelledim. Makarna tarlası çekirdek ee, Şengül. Buyurun. İşini yürütene kaptan derler. Seviliyorsa kaşar peyniri de gelir en son. Geldi mi diye sordum. Ama gerçekten kaşar peyniri geldi ama siz kaşarsınız. E ben ne yapayım? Şengül'e dur durak mı diyeyim? Asıl kaşar olan Fulya. En azından Şengül köpeklerim var diyor. Rahmimden doğurduğum, havale geçiren, arkamda Beytullah'a konuşturmuyor. Zora kalınca. Beytullah'ın da yüzüne fu diyor ve bunlar ne olduğu belirsiz. Esenyurt.
Canavarları. Bunlar gerçekten bırakın, yemin ederim evinde iki tane köpek vardı. İki tane köpeği attı. Tek dişle beraber olan videomuzda mevcut. Kırparım. Montajlar yayınlarım. Hodri meydan. Hangi bir gün gördünüz Şengül'ün bir köpeğini dışarıya attığını? Kadın ekran arkasında bir de Feride sana da yakıştıramadım. Bugün geliyorsun, bugün geliyorsun Şengül'le aran iyi. Aa, bakıyorum ki ne? Alttan ayrılmıyorsun. Demek ki raporları nereye götürüyorsun? Bilgileri nereye götürüyorsun? Ha? İnsan bir selam verir Şengül'e. Bak Şengül senin resmini koymuş. Ama dümenden, ama yalandan. Ama gerçekten, ama sevgisinden. Ama burada ortaya neyi çıkarttım? Zümrüt gerçekten Allah sana sağlık, sıhhat versin. Keşke benim bir durumum olmuş olsa ben sana yollayabilsem. Ki senin ihtiyacın yok. Almanya devleti bakıyor sana. Hastane olsun, ilaç olsun. E ben burada sefilim. Mükremin gelmiş bana. Masalla beraber. Onu bile çekemediniz. Şu an ben burada konuşurken Mükremin, ben dua ediyorum ona. Ne için? Çağla Akalın da dahil. Bunlar değerli insanlar. Tam e, merdiven basamağından çıkacağım. Benim önümü kesen bu Ali Büyük. Bu Okşan dediğiniz lanet. Tamam. Bu.
Kurban olduğum Allah herkesin kalbine, gönlüne göre versin. Ben neler kaybettim. Neler. Dikmenin yarası benimdi. Ben bir günden bir güne çıkıp da ekran karşısında dedim mi? Dikmenin yarası benimdi. Hayır. Allah'ın öyle bir tokatı var ki, çünkü benim içimde hainlik yok. Fesatlık yok ama sizde var. Ha, bu saydığım kişiler var ya, ha, onlar da var. Bak, şu anda bile neler. Yani okumakla geçmiyor efendim. Okumaya geçmiş olsaydı gerçekten üniversiteyi ben Adalet Bakanlığı bana okutturdu. Anestezi uzmanıyım diyorum, bana gülüyorlar. Ön destekli muhasebe e, bölümünü kazandım diyorum. Sertifikalar, sertifikalarım var diyorum. E, gülüyorlar. O zaman eğer bana gülecekseniz siz de gidin on iki sene bir fil cezaevinde yatın. Adalet Bakanlığı sizi okutursun.